Ee, EVKUR olarak öncelikli olarak EVKUR hakkında kısa bir bilgi vermek isterim. E, faaliyetine bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Murat Halı Mağazaları adı altında başlayan firmamız değişen vizyonu ile bin dokuz yüz seksen yedi yılında perakende mağazaya ilk adım atıyor. E, EVKUR markasının ilk örneğini oluşturan Murat Halı Mağazaları bin dokuz yüz doksan dört yılında ismini EVKUR Alışveriş Merkezi olarak değiştiriyor. bin dokuz yüz seksen altı yılında tek mağazayla başladığımız bu sektörde bugün otuzu İstanbul'da, elli altısı farklı Türkiye'nin çeşitli il ve ilçelerinde olmak üzere toplam seksen altı mağazamızda otuz yedi ilde hizmet veriyoruz. seksen yedi yılında sadece halı satışı yapan firmamız bugün müşterilerine en çok güven duyulan uluslararası, yerli ve yabancı markaları, cep telefonu, bilgisayar, elektronik, beyaz eşya, elektrikli ev aletleri, ısıtma, soğutma, spor aletleri, çelik züccaciye, porselen, ev tekstili, halı mobilya, kozmetik ve iç giyim ana gruplarından oluşan altmış sekiz bin çeşit ürün gamını başarılı bir şekilde sunmakta. Çok katlı yürüyen merdivenli mağazalarımız, müşterilerimizin alışveriş esnasında tüm konfor memnuniyeti düşünerek tasarlanmaktadır. Müşterilerimize sunduğumuz nakit ve kredi kartı ödeme seçeneklerimizin yanında hiç peşinatsız, kredi kartsız, sözleşmeli ödeme seçeneklerimizin sunduğu avantajlar ve kaliteli hizmetimiz ile kendimize özgü mağazacılık konseptimiz, seksen altı mağazamız, yüz elli bin metrekare kapalı alanımız ve üç bin altı yüz çalışanımızla EVKUR olarak Türkiye'nin en büyük mağaza zinciri arasında yer almaktayız. Geçmişten aldığımız birikimlerimiz, müşteri memnuniyetimiz ve sağlam finansal yapımızla EVKUR A Ş olarak Türkiye'nin dört bir yanında faaliyete geçireceğimiz yeni mağazalarımızla büyümeyi sürdür-, sürdüreceğiz. Özellikle EVKUR içerisinde V üçe bakmak istersek, perakende alanında bir satıcı olarak altmış sekiz bin fazla çeşit ürünle yönetmek, bunların kontrolünü sağlamak, ayrıca lokasyonlara dağıtmak ve müşte-, müşteriye istediği ürünü ulaştırmak ve bunları yaparken müşteri memnuniyetini yüksek tutmak başarılı bir operasyon sonucunda gerçekleşiyor. Ürünün sipariş verilerek depoya kabulünden müşterinin satışı tamamlanıncaya kadar olan süreçte V üç Evkur'da hayat bulmasını kısaca anlatmak isterim. EVKUR tarafında kullandığımız modüller ağırlıklı olarak taksitli perakende satış, peşin perakende satış, depo yönetimi, depo yönetimi süresinin içerisinde mal alım, sevkiyat, mağazaya transfer ve birçok süreç, depo yönet-, finansman yönetimi, ürün yönetimi, satış kampanyaları, satın alma süreçleri, satın alma süreçleri, toptan alış, toptan satış, konsinye ve masraf satış, satış süreçleri, genel muhasebenin tamamı, insan kaynakları yönetimi ve içerisinde personel ücretleri dahil olmak üzere satış sonrası servis destek ve destek talep formuna kadar tüm modülleri aktif olarak kullanıyoruz ve bu birçok müşterimizdeki memnuniyeti arttırabiliyoruz. Öncelikli olarak ağırlıklı kullandığımız P O S ekranından başlamak istiyorum. E, seksen altı şubemizde kasiyerlerimizin önünde açık olan ekran P O S. Yani müşteriyle ilk ilişki anında tüm bilgilerini P O S üzerinden almaktalar.
P O S'un kullanılabilir ve kolay anlaşılabilir arayüzü sayesinde müşteriyle ilk görüşme anından itibaren bilgilerini sisteme alarak ilgili kartı açtıktan sonra müşteri yönetimi ekranı sayesinde müşterinin talebine tam olarak hızlı bir şekilde cevap verebiliyorlar. Örneğin müşterimiz yeni bir alışveriş yapmak isteyebilir veya yeni bir taksitli sipariş oluşturabilir veya eski siparişine ait ödeme, ödeme yapmak isteyebilir veya bir siparişte düzeltme yapmak istediği zaman kasiyer kolay bir şekilde interaktif menüler sayesinde müşteriyi sıkmadan ve zaman kaybetmeden işlemini hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Ayrıca e, P O S üzerinde aktif kullandığımız satış pazarlama ve indirim kampanyaları modüllerinde ise farkında, farkındalık olarak otuz yedi ilde olduğumuz süre içerisinde bölgesel ve yöresel olarak farklı kampanyalar tasarlıyoruz ve müşterinin talebine tam doğru sonuç verebilecek noktalara değiniyoruz. Her müşterinin kolaylıkla ulaşabileceği ürün ve kampanyalar oluşturuyoruz ve bunları satın alma tarafında özellikle kolayca raporlayabilerek kampanyanın başarısını anlık olarak görebiliyoruz. Satın alma tedarikçi ürün sipariş alım süreçleri özellikle kullandığımız modüllerden birisi. Burada satın alma birimlerimiz tarafından ilgili istek yapılan ürüne ait daha önceki tedarikçi siparişleri ve bununla ilgili fiyatlandırmalar, e, sipariş miktarları ve girilen miktarları görerek daha önce yönelik planlar yapma ve gerekli raporlamaları hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Bunun bize sağladığı faydalar içerisinde daha önce alınan malın maliyetleri ve bununla ilgili karşılaştırmalar ve depoya giriş sırasında satın alma tarafından verilen doğru siparişlerin doğru zamanda sevkiyatını gerçekleştirerek depo tarafındaki zaman kaybını önlemiş oluyoruz. Ve ürünlerin, sipariş edilen ürünlerin tedarikçiden geliş süresinde hızlı bir şekilde mağaza lokasyonlarına iletilmesini sağlamaktayız. Bizim için e, en önemli adım olarak vurgulayabileceğimiz ürün yönetimindeki seri, seri numaralı ürün takibi kısmına değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere özellikle ürün koduyla takibi çok zor olan cep telefonu, elektronik eşya ve bilgisayar gibi cihazlarda seri numaralı ürün takibi kısmı özellikle çok önemli. Çünkü bir ürünü özellikle tedarikçiden geldiği andan itibaren kontrol edebileceğiniz bir sistem olmakla ürünün depoya girişinden mağazaya sevkiyatı sırası ve hatta satıldığı müşteriye kadar nokta olarak izleyebiliyorsunuz. Bunun tabii ki çok avantajları mevcut. Bu avantajlardan birisi, birincisi zaman. İnanılmaz bir zaman kazanıyorsunuz. Çünkü ürünün hangi noktada ve hangi mağazada satıldığını, hatta hangi mağazada konumlandığını görebiliyorsunuz. Çünkü ürün kodundan bir takım şeyler çok sınırlı. Yani ürün kodundan sadece ürün adetini görebilirsiniz. Bu size yanlış bilgilere doğru sürükleyebilir. Ama seri numaralı olarak kontrol yapıldığı zaman ürünün mağazada noktası olarak olup olmadığını direkt teyit edebilirsiniz. Ve birebir eşleşme raporlarıyla doğru envanter kontrolü ve doğru satın alma ve doğru satış taktikleriyle çok hızlı bir şekilde hem zaman ve iş kaybını önlemiş olmaktasınız. Ayrıca seri numaralı ürün kontrolünü mağaza dağıtımında çok aktif olarak kullanmaktayız. Ma ürünlerin depodan mağazaya sevkiyatları sırasında seri numaraları okutularak yanlış ürünün yanlış mağazaya gitmesini veya yanlış müşteri teslimatını engellemiş bulunmaktayız. Müşteriye teslim olacak bir ürünün hatalı mağazaya gönderimini bu şekilde hızlı bir şekilde engelleyebiliyoruz.
Muhasebe entegrasyon tarafında özellikle e-arşiv, e-defter ve e-fatura tarafında aktif olarak V üç kullanmaktayız. iki bin on yedi itibariyle e-arşiv mükellefi olmamızla itibaren bu süreci V üç sayesinde e-finans entegrasyonuyla başarılı bir şekilde hayata geçirdik. Yaklaşık seksen altı noktamızın hepsinde ve depo lokasyonlarımızın tamamında sevkiyatlar sırasında ve satışlar sırasında e-arşiv faturasını aktif olarak hızlı bir şekilde oluşturabiliyor ve dökümünü alarak müşterimize teslim edebiliyoruz. Ayrıca iki bin on beş yılı itibariyle e-defter mükellefi olarak yasal gerekli tüm defterler ve gelir dersi başlıkla ilgili olan tüm raporları V üç entegrasyonuyla birebir gönderiyoruz ve bunları entegre olarak G İ B'e gönderebiliyoruz ve raporlayabiliyoruz. Entegrasyon süreçlerine biraz değinmek istersem, EVKUR olarak evkur nokta com nokta tr dahil olmak üzere Hepsiburada ve N on bir gibi internet satış siteleri üzerinde yaptığımız satışları V üç, V üçün geniş entegrasyon sistemi sayesinde direkt içe aktarabiliyoruz. Bu şu şekilde bir fayda sağlıyor. Özellikle site üzerinden yapılan satışların e-ticaret ortamında e-ticaret bölümü tarafından hızlı bir şekilde takip edilerek müşteriye birebir ulaşarak zaman kaybı yaşanmadan müşteriye satın aldığı ürünü hızlı bir şekilde iletilmesini sağlamakta. Bu sipariş sürecini minimum sürece kısaltmak hem satış kampanyaları ayrıca müşteri memnuniyetini çok yüksek düzeyde tutmaktadır. Entegrasyon süreçlerini detaylı olarak da açmak istersek tabii ki sadece internet satışı olarak düşünmemek gerekli. Şirketimizde entegrasyon süreçleri esnek yapısı sayesinde özellikle finansman şirket entegrasyonumuz, call center dahil olmak üzere sistemlerimize entegre olarak tüm süreçleri başarılı bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. C R M modelleri ve artı olarak kendi kullandığımız programlar dolayısıyla geniş entegrasyon süreci sayesinde bunları başarılı bir şekilde yönetebilmekteyiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.